Merhabalar canlar, hoş geldiniz. Evet, günlük fal yorum yapmaya geldim. Hadi neyse halimiz, çıksın falımız. Evet, tuttunuzsa bir dilek, dileğiniz tutmuş bence çünkü fincanımız tutmuş. Hadi bakalım. Yine tek taraflı bir fal, şöyle bir bakalım. Evet, ya artık bunu söylemesem mi sıkıntı var ama güzel de bir ay doğmaya başlamış. Yani ne olacak? Yeni ay, yeni başlangıçlar fırsatı getirecek sana. Yeni başlangıçlar yapmak isteyeceksin hemen önümüzdeki günlerde. Burada sıra sıra bak, geçmişten beri gelen, şimdi bak şurası şimdiki zaman, geçmiş, gelecek. Şimdi geçmişten beri gelen alamadığın paralar varsa, bu borçlar olur, ala, ne bileyim böyle e, tazminat olur, nafaka olur, bir prim olur. Ya da böyle bir miras olur ama bir türlü sonuçlanmamıştır. İşte bunlarla alakalı, bak bununla alakalı da kafanda zaten soru işaretleri var. İşte bu neden olmuyor, niye olmuyor, niye kimse harekete geçmiyor falan gibi düşünüyorsun ama <laughs> zannediyorum ki en çok soran da en çok e, yapacak olan olur. Herhalde sen bunun için harekete geçeceksin gibi görünüyor. Burada iki tane balon çıkmış, böyle yukarı doğru yükseliyor. Balonlar neydi? Hani düşünsene çocukken, değil mi? Hani çocukken böyle balonlara seviniriz, mutlu oluruz. Çocuklara bir dikkat edin. En basit şeylerden bile mutlu olurlar, değil mi? Burada bize diyor ki sen belki de diyor biraz beklentilerini düşürmen gerekiyor. Yani belki çok fazla beklentilerin var. Çok yüksek beklentilerin olduğu için belki de mutlu olamıyorsun. O beklentilerini birazcık daha düşürsen belki de daha mutlu olacaksın. Yani ne bileyim işte şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, hani birisiyle evlisindir ama adam <laughs> malzeme ortadadır yani. Romantik biri değildir. Sana çiçek getirmez, bilmem ne yapmaz. Mesela sevdiğini söylemez. Ama tamam güzel söylemesin ama bir hareketiyle belli eder, değil mi? O yüzden beklentilerini biraz ufaltman gerekiyor gibi görünüyor. Evet, beklentilerini ufalt. Çünkü hayal kırıklıklarına çok fazla uğruyorsun. Gerçekten çok fazla hayal kırıklığına uğruyorsun. Yani ne bileyim böyle mesela ne oluyor, ne oluyordur dersen. Mesela hayatında biri var, işte hafta sonu buluşuyorsun, tamam mı? Hafta sonuna kadar böyle e, iple çekiyorsun, tamam mı, hafta sonunu? Böyle hafta sonu oluyor, gidiyorsun yanına, aa, adam odun gibi bir şey, hiçbir şey yok yani. <laughs> Ama ne yapacaksın, malzeme bu işte. Yani hani var ya, ya bu deveye gideceksin ya bu diğerden gideceksin. İşte sen biraz beklentilerini ufalt ya da sana ya da ufaltma, sana beklediğin şeyleri verebilecek birisini çek hayatına. Evet, bunlar sana gelecek olan paralar. Telefon görüşmeleri, ardından gelecek olan paraların geliyor. Şurada bir kitap açılmış gibi görünüyor. Şimdi burada diyor ki demek ki senin bir takım bir şeyleri öğrenmen gerekiyor ya da kendini biraz da belki de biraz geliştirmen gereken konular var diyor. Şimdi aslında bunların sen bilincindesin. Yani şöyle bir Şimdi hani şey derler ya, en azından bir konu hakkında gerçekten onu yüzde yüz savunacak kadar bilgin olsun derler ya, aslında bu hepimiz için geçerli. Ama biz her şeyi yüzeysel biliyoruz. Ama o yüzeysel bildiğimiz şeylerle bir de bir de cüretkarsa ha, bir de o yüzeysel bildiğimiz şeylerle her şeyi derinlemesine bilen insanlarla karşı karşıya gelip bir de tartışıyoruz yani. Hayır o öyle değil, bu böyle falan diye, ama karşıdaki adam da onun şeyi yani, ne denir, onun piri yani, kitabını yazmış hani vardır ya. <laughs> Bir de onunla karşı karşıya gelip bununla ilgili tartışıyoruz. Yani demek ki senin de diyor ki kendini biraz geliştirmen gerekiyor bazı konularda. İşte aynen o demin dediğim gibi en azından bir konuda çok güzel bir bilgiler. Ee, çünkü birileriyle oturduğun zaman sohbet edecek konuların olsun. Burada bir kalp çıkmış. Burada diyor ki kalbin üzerinde bir telefon. Kalbini böyle ne denir? Sana böyle kalp çarpıntıları yaşatacak ama kötü anlamda değil, güzel anlamda. Kalbini çarp, çarpı ne denir ya? Kalbini çarptıracak. S ya da Ş harfi çıkmış. Bir telefon görüşmesi yapacaksın. Büyükçe bir telefon. Ne zaman? Hemen böyle Ekim ayının başları gibi olacak. Yani bir taraftan da sen zaten bu telefonu böyle bekliyorsun yani. Bu senin beklediğin bir telefon ama yavaş yavaş da bak ne zaman neyden vazgeçersek o bizim hayatımıza gelir hep diyoruz ya hani. Tam da böyle vazgeçmişken yeniden bir şekilde yeniden kendini hatırlatacak diyebilirim. Ha ama sen şöyle yap. Ha sen ama unuttun. Tamam bitti gitti, defoldu gitti hayatımdan falan dedin. O zaman tekrardan onunla e, bir araya gelme çünkü seni üzüyor. Yani ben zaten unutmuşsam gerek yok. <clears throat> Burada aydınlık kapılar açılacak önünde. bir ve üç rakamları çıkmış. Ayın on üçü gibi böyle kısmet kapıların açılıyor. Pardon on üçü diyorum. Ayın yirmi... Yo, üç, on üç, yirmi üç. Evet, üç, on üç, yirmi üç. Yani üçlü vakitlere bir dikkat et, tamam mı? üçü, on üçü, yirmi üçü gibi. Mesela belki de şanslı olacağın vakitlerin içerisindesin. Orada diyor ki hani böyle neydi bizde çatal iğne işte e, hem nazara karşı korumak için hem de böyle kısmet kapalı olan kapıların açılması. Bu açık olduğu zaman ne olur? Kapılar açılır. Bir de var ya evinizde böyle nazardan falan hani böyle çok nazar geliyor bize ne yapacağız falan diyorsanız ya da hemen böyle elbisenizin iç tarafına bir tane çatal iğne tutturun. Nazar boncuğu değil. Onun üzerinde göz var. Asla o olmaz. E, perdelerinizin arkalarına böyle birer tane çatal iğne tutturun canlar, tamam mı? Nazardan korur. Gemi, miras, miras konusu. Böyle e, abiye elbise, <laughs> abiye elbise, abiye elbiseler giymiş bayanlar var burada. Demek bir düğüne falan gideceksin. Hatta şu karşında bir gelin var. Senin elinde bir şey var. Böyle belki de sen gelin olacaksın. Bu gelin eğer sen değilsen şu karşısındaki sen olabilirsin. Elinde bir paket var. Böyle ona götürmüşsün. Ona veriyorsun yani geline.
Evet, kısalı uzunlu bir sürü yolların çıkmış senin. Bir sürü yollara gideceksin. Şurada birkaç kişi bir araya gelmişsiniz. Şimdi burada diyor ki, ay burada gene bir kitap çıktı ya. Şimdi böyle düğün gibi bir yerdesin, tamam mı? Düğün gibi, artık düğün kalabalığı gibi muhtemelen. Yahut da böyle ne bileyim belki de çalıştığın yerdir, kalabalık bir yerde çalışıyorsundur. Burada diyor ki üç kişi bir araya gelmişsiniz. Bir, biriyle ilgili bir konuşma yapıyorsunuz. Bak şimdi. Ee, şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Başkalarıyla ilgili hani biz, biz de öyleyiz de başkalarıyla ilgili konuşmalar yapmadan önce ya da başkalarının ama şunu da hiç sevmiyorum falan deriz ya bazen. Hiç de doğru bir şey değil aslında ama çünkü mesela şey yaparız işte bazen bazı insanlar yapar ya, hmm, ne kadar çirkin ya Allah'ım ya Rabbim. Bazen derler yani aman Allah bunu da niye yaratmış ki? Ne, ne münasebet ya, sen onun gibi bir şey yaratabiliyor musun ya? Ne münasebet, Allah bunu da niye yaratmış? Yahut da ne kadar ne çirkin ne demek ya, Allah özenmiş bezenmiş o şekilde yaratmış. Sen nasıl kalkıp da öyle çirkin şöyle böyle falan gibi yorumlar yapamazsın ya. Bir de biliyor musun ki onun belki Allah onun kalbini o kadar çok seviyor ki, belki onun kalbini o kadar çok seviyor ki sen böyle eleştirdiğin için hani sonra da başına gelenlerden dolayı da niye bunlar benim başıma geliyor hep deme yani. Tamam mı? Sana demiyorum. O diyenlere diyorum. Burada kocaman bir kelebek çıkmış. Yani birisinin, bu sen de olabilirsin ya da böyle çok eleştirdiğin, çok haz etmediğin birisi de olabilir. <clears throat> Birisinin inanılmaz bir değişimi olmaya başlıyor. Ya bu senin evladın da olabilir bak. Bir taraftan olumsuz, bir taraftan olumlu. Yani öyle bir değişim dönüşüm olacak ki yani böyle hani çirkin <laughs> ördek yavrusundan gerçekten resmen çok güzel bir kuğuya dönüşecek. Hani çirkin ördek yavrusu hikayesi vardır da o da böyle çok güzel bir kuğuya dönüşür değil mi? O zamana kadar hep çirkin olduğuna inanır. Evet, şimdi şurada takım elbise giymiş, kravatlı falan bir adam çıkmış böyle beyaz yüzlü falan. Şurada üç kişi konuşuyor. Bak dikkat et, e, arkanızda dinliyor. Evet dinliyor, gizli gizli dinliyor. Böyle eline de bir tane büyüteç almış. Büyüteç de sanki böyle etraftaki insanlara bakıyor. Burada bir elbise var ama boş bir elbise, giyilmemiş. Evet, giyilmemiş bir elbise. Belki bir mevki, bir makam olabilir ama giyilmemiş bir elbise. İçinde yani ne manken var ne bir şey var ne biri giymiş. Evet, bir, bir makam, yani bir makama yükselmek yahut da çalıştığın yerde bir yükseliş yaşamak istiyorsun. Ama bunun için biraz daha zaman var gibi görünüyor. Hani burada bak deniz atı gördün mü? Böyle hamile bir deniz atı. Demek ki kısmet kapılarının açıldığı zaman peş peşe peş peşe açılacak yani. Çok büyük kısmet, çok büyük balık, kocaman bir balina çıkmış. Bak görüyor musun? O değişim dönüşüm sürecinden sonra nasıl güzel bir aydınlık var hayatında. Nasıl güzel bir aydınlık oluyor. Belki de bütün sıkıntılarından değişerek, dönüşerek, kendini dönüştürerek bütün sıkıntılarından da arınacaksın. Bu arada benim kız içeride süpürge yapıyor. <laughs> Evet. Şimdi bu arada gerçekten bayağı hani böyle hiç ne zamandır ben istiyordum aslında ama hep bana diyorlardı ki aman hiçbir işe yaramıyor, hiç iyi değil, çok kötü falan filan diyorlardı. Ay ne kötüsü ya. Kötü olur mu? Muhteşem bir şey. Muhteşem bir şey. En azından işim yarıya indi yani. En azından biliyorsunuz bizim evde kedi çok ya. Vallahi size yemin ederim o kıl tüy bile azaldı. Şurada bir üç rakamı var. üç vakit içerisinde. Bak şurası. Şu bak. Şu parmağımın hemen ilerisi görüyorsundur. Şurada iki tane kadın var. Tamam bak. Yüz yüze gelmişler. Hatta bir tanesinin elinde böyle telefon var sanki. Bak eğer sen şimdi birisi kiminle ne konuştuğuna dikkat et. Tamam bak elinde telefon var. Telefonun antenine bak, yukarı doğru gidiyor. Şimdi kiminle ne konuştuğuna dikkat et. Allah korusun. Ya yapıyorlar ya. Her şey var böyle bizim insanımızda. Hani bizim insanımızda da demeyelim, insanlarda diyelim. Her şeyde var. Bak görüyor musun? Oradan anteni var. Yani diyor ki senin konuştuklarını başka birisine hemen aynı anda iletiyor olabilir. Senin konuştuklarını kaydediyor olabilir. O tarafa dinletecek olabilir. Şuradaki beyaz arabayı gördün mü? Bak. Araba mı almak istiyorsun? Bununla alakalı bir aydınlık, bir ay doğmaya başlıyor hayatında. Bu demek bir köpek çıkmış. Sadık, sevdiğin güzel bir dostundan bazı güzel haberler alacaksın diyor. Burada bir fırça çıkmış. Bir yerleri temizlemek, sürekli bir yerleri temizlemek. Yani biraz kendini iyi hissetmiyorsun galiba. Şimdi bizler kendimizi iyi hissetmediğimiz zaman değil mi? Hep böyle bir e, bir yerleri temizlemelere falan girişiriz yani. Çünkü, çünkü niye? Ee, işte şey olarak, psikolojik olarak yani arındırmaya çalışırız. Çünkü biz geçmişin yüklerinden arınmak isteriz ya. O yüzden de böyle hep hayatımızda yani ne bileyim hep böyle dikkat et. Çok ev bark temizliği yapan insanlar böyle hep bir, bir şekilde o bir kaçıştır, tamam mı? Bir şekilde o sorunlarımızdan kurtulmak için. Çünkü orada bir şeylerle meşgulken unutursun ya. Sen de burada diyor ki geçmişin yükleri var üzerinde diyor. Yani ne olabilir dersen bana ne bileyim <clears throat> çocukluk çağlarında belki çok fazla ilgi görmemişsiniz. Belki çok kardeştiniz. İşte ne bileyim diğer kardeşlere daha çok ilgi gösterirken. Çünkü sen biraz güçlü durduysan ama o nasıl olsa halleder falan diye düşünürler. O yüzden sana fazla ilgi göstermezler ama onun senin kalbindeki açtığı yaraları da kimse görmez yani. Şimdi eskiden de hani evet biz de bir şeyler yaşamışızdır. Eskiden de yani ne bileyim kızmışızdır, kızıyoruzdur ama bilemiyorum ki o da o kadar yani. Ona da bir şey diyemiyorsun. Burada bir bıçak çıkmış. Bir şeyleri kestirip atacaksın artık. Neyi kestirip atacaksın? Hayatında sorun olan insanları kestirip atacaksın. Önünde aydınlık, hane içi aydınlık. Pencereler, kapılar açılıyor artık önünde. Evet biraz dedikodular var. Bak dışarıda mesela bir kalabalığın içerisine gireceksin. Bir düğün kalabalığı gibi belki de bir kalabalık. Bak at nalı falan çıkmış. Çok şanslı olacağım bir kalabalık ve F harfli biri var bu kalabalığın içerisinde.
At var. Aslında dört nala koşan bir atın var. O kadar hızlı koşuyor ki atın artık ayakları görünmüyor. Yalnız atının kuyruğuna sarılmış biri daha var. Yani sana gelen kısmetten faydalanmak isteyen biri daha var. Ona bir dikkat et, tamam mı? Kartları unutmuşum. Hemen geliyorum. Heh, geldim. Hadi bakalım. Bir gün duyarsınız artık benim bu alttakiyle herhalde biz birbirimize gireceğiz gibi görünüyor. Kız sabahın köründe. Aa, sopa mı var elinde, ne var böyle? Uyuyorum, tamam mı? Aa, kız tak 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 yukarıya vuruyor. Aa, deli herhalde. Ondan sonra <laughs> ne yaptım biliyor musun? Artık yeter dedim yani, böyle çıktım böyle. <laughs> Zıpladım, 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 zıpladım. Ne yapayım? Ne yapayım yani, bıktırdı artık, yıldım ya. Yani bir tane ufacık bir şey yere düşsün, tamam mı? Mesela ufacık bir şurada bir tane bir şey var ya, hemen. Böyle bir yere düşsün, tık desin. Aa, hemen böyle elinde sopa tak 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 tak. Vallahi zıpladım zıpladım. Dedim kapıya gelsin. Ne, ne kapıya geldi ne bir daha sesi çıktı. Ay ne kadar dengesiz dangalak adamlar var ya. Vallahi diyorum ya, hep deliler piyasaya çıkmış. Ay bak şimdi diyor ki, şimdi bu hani dedik ya demin fincanda da çıktı. Böyle bir buluşma olayı, bir görüşme, tam vazgeçmişken bir irtibata geçme gibi bir durum olacak, tamam mı? Burada diyor ki ama sen, sen şu anda biraz kararsızlığın var. Acaba hani şöyle düşünüyorsun belki de. Şimdi evet bu benim hayatıma girecek ama aynı sıkıntıları bana yaşatacaksa girmesin benim hayatıma falan gibi düşünüyorsun herhalde. Çünkü kendini toparladın artık biraz. Burada diyor ki bu konuyla ilgili ya hep ya hiç diyeceksin. Net karar alacaksın, merak etme. Çünkü biraz da fazlaca hırslanmışsın diyor. Ama bak diyor ki sana bak, gerçekleri görerek ilerlemen önemli olacak burada. Çözüm yolları üretme diyor. Gerçekleri görerek ilerle. Çünkü geçmişte neyse şu anda da aynısı olacak. Çünkü arkadaşlar kimse değişmiyor. Öyle değiştim numaralarını falan yemeyin yani. Evet, kafan karışık, kafa karışıklıkların var. Yalnız bir şeyler bitecek yani. Bu ne olabilir? İşte hayatındaki insanla olan ilişkin bitebilir, iş yerinde mutlu değilsindir, o bitebilir. Hayatında bir şeyler bitecek. Ama bak diyor ki ardından da büyük bir şans kapıları açılıyor önünde diyor. Kendini fazla duygusal hissediyor olabilirsin. Çünkü bir şeylerle çok fazla mücadele ediyorsun diyor. Evet, bir yenilenme dönemine giriyorsun. Burada diyor ki dikkatli ol ve detaycı ol diyor. Ne ile ilgili? Zorlandığın konularla ilgili. Sezgilerine güven, sezgilerin ve rüyaların inanılmaz güçlü olacak. Evet, sosyal çevrende de yeni başlangıçlar yapacaksın. Yani sosyal çevren büyüyecek, yeni başlangıçlar yapacaksın. Sana iyi gelecek insanlarla bir araya geleceksin sosyal çevrende.
Şundan da bir iki tane çekelim, artık bitirelim. Haydi bakalım ne diyor? Bak, kurnazlık. Şimdi burada diyor ki arkandan iş çeviren ama böyle yüzüne gülüp yalan söyleyen insanlara bir dikkat et, tamam mı? Tilkiler kurnazdır ya. Evet, doğru yolu bulacaksın ve artık önünde diyor ki bir sürü doğru çözüm yolları bulacaksın, çözümler üreteceksin ve önünde o kapılar artık açılacak diyor. Doğru kapılar doğru zamanda açılacak önünde. Bak, birisi sana küs olduğun, ne bileyim hayatından gitmiş olan biri varsa onun hayatına geri dönme çabaları, barışma, kavuşmalar, kucaklaşmalar, bunun gibi durumlar var. Ama net kararlarını al. Burada diyor ki netlik önemli olacak. Burada diyeceksin ki eğer böyle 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 olacaksa hayır, ben yeniden başlamak istemiyorum. Ancak bu sefer benim şartlarımla, benim, e, istediğim şekilde olursa tamam, o zaman yeniden bir araya gelebiliriz diyeceksin diyor. Hadi benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın canlar. Siz benim yaptığımı <laughs> söylediğimi dinleyin ama yaptığımı yapmayın. Ee, kendinize çok iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.